Hadi bakalım, süre bitmeden tüm kontrol noktalarını yani checkpointleri toplamamızı istiyor bizden. Checkpoint toplayacağız. Buradaki bazı engellerde checkpointler var. İlerlemeye devam ediyorum. Birinciden geçtim, ikinciye geldim. Zıpla. Ufak bir sıçrayış olsun o bizim için. Hemen aşağılarda da var. Geldim. Aldım. Geçerken yapacağım. Alamadım. Önemli değil. Çok yavaştım çünkü. Geldim tekrar. Bu arkadaşı alabilmem gerekiyor. Aynen. Nereye gittim lan ben? Onfey teğet mi geçtik? Sanırım teğet geçtik. Biraz daha erken değil de biraz daha şey bırakmam lazım. Bak bunu alacağım. Allah kahretmesin, yanına teğet geçiyoruz. Neyse. Şuradaki arkadaşları bir alalım. Aynen, harikasın. Harikasın. Vazgeçmiyorsun. Tırmanıyorsun. Bırakmıyorsun. Daha yükseğe zıplayabilirsin diyor. Onu zaten biliyoruz. O neyse, burada ben bunu çıkmaya çalışırken epey zaman kaybedeceğim gibi gözüküyor. Hemen şunları aldım. Beni uğraştıracak her şeyi şuradan bir eleyeyim. Atladım oraya. İleride bir tane görüyorum tekrar. Aynısına geldim. Alamadık.
Flipping, man.
Erken bıraktık çünkü. Onu da alamıyoruz. Sorun yok. Daha epey var. Daha epey var. Almaya devam. Yukarıda iki tane görüyorum. Oraya doğru gidiyorum ben. Oraya doğru yola koyuldum. Tamam. Yapmam gereken sadece bu. Sadece buraya doğru çıkmak. Şimdi geldik en zor üçlüye. Alamadım. Gidiyorum. Alamıyorum. Hadi bakayım. Hadi be, ıska. Iska geçtik, teğet geçtik. Tekrar.
I'm a
Teğet. Hep teğet. Bunların hepsi teğet. Olacak ama. Olmayacak anlamına gelmez. Daha yüksek. Hadi be oğlum. Lan niye olmuyor?
And yeah, being on top ain't gay.
Bu arkadaşları nasıl alacağız?
That ain't shit.
Allah'ım ya Rabbim ya. Her şeyi doğru düzgün yapıyorum. Ben bunda fail ya. Küçücük şey fail yapıyor bizi ya. Allah'ım çıldıracağım. Küçük şey beni fail ediyor ya. 3 tane şey. Başlattı, tamam. Reis ben de. <laughs> Gidiyorum yine. Bu kaçıncı deneyişim bilmiyorum. Saniyeyi bırak artık. Buralarda saniye sayma. Hızlı bir BMX Challenge yapacağız. Tabii o küçük arkadaşları alabilirsek, o bir tık zor olan arkadaşları alabilirsek rahatça bitireceğimizi düşünüyorum.
My dick grows, bitch.
Ama onlar için püf noktaları var gibi ama biz bunu kaçırıyoruz. Bu arada fullenmek üzere yeteneğim. Yalnız bayağı hızlandık. Onu aldım orada güzel bir harekette. Tamam, güzel. Almam lazım. Yani bundan sonra almazsan darılacağım ya. En sonunda darılacağım. Aldı nihayet. Yes, devam. Aldı nihayet. Zoru başardık. Devam. Aldı, başardık. Lan oğlum ne oluyor? Neyse, burada bir tane daha zor var. Çıktı mı CJ? CJ? Yapma oğlum be.
Look at this freak be him.
En zoru almayı başardık ya.
Myself.
Biz anladığım kadarıyla BMX yani bisiklet yeteneğini yükseltmen gerekiyor.
Look at her. She's my kind of thing.
Oğlum geriye atma beni. Vallahi çıldıracağım ha. Oğlum beni geriye atma bak. Bisikletle imtihanımız mı?
Hey, baby.
Ne oluyor oğlum bak ya.
Move, punk.
Lan çık şuraya. Vallahi çıldıracağım. Lan düşme. Ya. Şaka mısın? Çık. Lan bırakma beni. Çılgın akrobasi yapmıyorum ben. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Move it or I'll total it.
Çık. Lan düştüm geri. Allah'ım başka var mı? Bir şey bulmam lazım. Var. Yükseldin. 28 saniye az oraya. 28 saniye. Almam için son şanslarım bunlar. Çık. Allah'ım ya Rabbim. Şaka mısın lan?
You like that face, huh?
Oh no, my
Baller's gonna cry to mom.
Öleceğim mi? Eğer yemezsem. Ne oluyoruz oğlum? Kim saniye sayıyor bana? Sen kimsin? Sen kendini sanıyorsun da bana öyle saniye sayıyorsun. Alamadım. Neyse önemli değil. Burada bir tane daha var. Onu çıkmazsan fail olacağız yalnız. Bir süre daha çıkmazsan. Yapmamız gereken şey bunları rahatça alabilmek aslında ama. Ne yapıyorsun? Aman aman düşme düşme. Bisikletten düşersen bizim için büyük sıkıntı. Tamam devam et. Devam et. Şurada bazı engeller var. Aldın zıpladın. Aldın devam ediyorsun. Ne oluyor burada? Oraya mı doğru? Oraya doğru uçmam mı gerekiyor? Okey. Aldım devam. 34 saniye. Son yer.
Hocam beni çıldırtmayacaksın. Lan geri attı beni. Ya hayır, burası çok kolay ya. Burada ölmeyelim lan. Game over olmayayım. Lan hayır. Şaka mı yap? Ya Allah Allah. Oraya çıkamıyoruz şaka gibi. Oğlum çık. Aha bisikletten düştüm. Fail. Fail. Fena fail hem de. Bisikletten düştüm. Yapamadım. İkinci seferde yapacağız ya.
You go suck my motherfucking dick, man.
İkinci seferimiz olacak o. Yok, imkanı yok. Yani ben burayı yapamadım ya.
Get out the way, little.
Şuraya çıkamıyor abi. Buraya çıkamıyor.
Efforts
Düşüyor. Saçmalık. Bayağı saçmalık. Bisiklet yeteneğimi gösteremiyorum şu anda. Ama iyi yerlerdeyiz. Yapıyoruz ya. Zıplıyoruz da. İlk önce ben oraya gideceğim. Son kez. Son kez gidiyorum. Dur, kimseye yumruk atmayacağım. Bir dakika. Ben bisiklete binmek istiyorum. Bisiklete bindim. Başlatıyor musun? Hayır. Peki.
get out my
Hazır mıyım? Başlamaya. Evet hazırım. Başla. Reis. İkinci seferimiz ve bisiklet yeteneğimi görüyorsun şu anda. Yeteri kadar arttı bence. Buraya kadar yaptık. Deneye deneye buradaki şeyleri yapa yapa. Bayağı zaman kaybettik. Bu arada ben... Oba nereye geldim? Neyse önemli değil. Şuradan hemen giriş yapacağım. Bakıyorum nerede ne var diye. Baktım, gördüm. Üzerlerine doğru bir hücum hareketi başlatıyorum. Geldim, beni lanet olsun ki çok geriye attı. Neyse şuradakini alırsam daha mı iyi olur? Aldım, tamam, devam. Şu arkadaşa gideceğim. Geçerken de şunu alayım. Merhaba der gibi oldu. Bir arkadaşa baktık, çıktık. Şimdi geriye 39 saniye.
Grove Street OG coming through.
Biraz önce fail olmuştuk. Çıktın mı? Bıraktı geriye beni. Bırak lan beni.
Come on, homie, move.
Ben çıkacağım oraya. Ben çok inatçı biriyim.
Smoke 'cause it gets me knowledge.
Ben çok inatçı bir arkadaşım. Bırakmayacağım lan. Çıkacağım. Çıktım ama düştüm. Bisikletten düşmüyorum. Allah'tan yani. Allah'tan. Son bir kez deniyorum. Ama tekrar düşüyorum. Peki 15 saniye geri sayacak bu arkadaşımız. İkisini birden alabildim mi? Hayır, alamadım. Önemli değil. Önemli değil. İkisini birden alamadıysak hiç önemli değil. Çık. Bu sefer çıktın. Düştüm. Çıkıp düştüm ve bisikletten de düştüm. Allah'ım ya, bana sinir krizi geçirecekler ha. Geçirttirecekler. Bir dakika döndüm. Bir dakika önümü görmüyorum.
Punk ass ball sack.
Nerede ne var? Nerede ne var? Şurada şu var. Geldim bir dakika. Geri saymayı bırakır mısın? Oğlum sakın fail olma.
Fucking ass out the way.
Hemen geri sayıyor. Hemen geri sayıyor. Bu da öğrenmiş geri sayma lan. Ne geri sayıyorsun oğlum sen? Hayırdır yani? Kime şekil yapıyorsun? Alamadım, önemli değil. Devam. Şuradan şuraya. Evet. Lanet olası yüksek araziye tekrar geldik. Bunlar olası yere geldim. Oğlum çıktım valla. Çıktım valla ama düşmemem lazım. Aldım, gidebiliriz. Yes, aldım. Biraz önce bunda fail olmuştuk. Ne oldu hocam? Ne oldu şimdi?
Alayınıza, alayınıza lan. Gel. Gel, ben de bunu yapmayacaktın. Benimle dalga geçmeyecektin. Hocam dalga geçenlere günü gösterdik. Bisiklet seviyesi bununla birlikte kaç olur emin değilim ama bayağı bir olacak gibi. Tamam, güzel. Şuradaki arkadaşı da hiç zıplamama gerek kalmadan alıyorum ve sonucu da şu büyük arkadaşımız bir zıplayış ama yerinde değil. Bir dakika. Onu görüyorum orada. Bu bize sorun çıkarmaz inşallah. Ve bu kadardı. Reisler yaptık. Yeni en iyi zaman. 2.41. Bayağı iyi. Ben şimdi save almaya gideceğim. Bisiklet yeteneğini görüyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.